Herkese merhaba arkadaşlar, tekrar videoya hoş geldiniz. Ee, bugün gördüğünüz gibi Ethereum grafiğine bakıyoruz yine. İlginç bir şekilde bu geçtiğimiz sekiz on saatlik sürede yükseliş yaşadık arkadaşlar. Yaklaşık yüzde onluk bir yükselişte. Ee, bence bunun fake bir yükseliş olduğunu düşünüyorum. Aslında bunun sebebi e, bu Avrupa Birliği'nin kripto paralar hakkındaki yorumlarını içeren bir haber niteliğindeydi. Bu haberi de birazdan detaylı şekilde açıklayacağım size. Açıkçası arkadaşlar bence bu düşüş periyoduna devam edeceğiz. Yaklaşık iki üç haftadır olduğu gibi. Ama şu anki benim düşüncelerim de sizin için önemli olabilir. O yüzden şu an Ethereum almalı mısınız? Ethereum satmalı mısınız? Ee, yapmanız gereken şeyler hakkındaki düşüncelerimi size söyleyeceğim arkadaşlar bu videoda. Tabi bunları gösterebilmem için grafiği biraz büyütmem lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz karışık. Aynı zamanda videonun sonuna doğru Bitcoin fiyatları hakkında da konuşacağız arkadaşlar. O da çok önemli biliyorsunuz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanala like atıp yorum atmanız bana çok destek oluyor. Lütfen eğer hala aranızda abone olmayan varsa kanala abone olsun, yorum atın, like atın, çanı açın. Hızlıca geçelim isterseniz tekrar grafiğe. İlk grafiğimiz dört saatlik Ethereum grafiği olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu düşüş trendi uzun bir süredir devam ediyor. Ee, iki tane desteğimiz var. Günlük desteğimiz yukarıda, altımızda da haftalık desteğimiz var. Ee, iki bin yedi yüz seksen dolar üst taraftaki, iki bin beş yüz altmış dolar da alt taraftaki desteğimiz arkadaşlar. Biliyorum hala grafikte görebildiğiniz gibi düşüş periyodundayız arkadaşlar. Ama geçen hafta gördüğünüz gibi bir yükseliş yaşadık. <clears throat> Bu yükseliş yaklaşık yüzde on oranındaydı. Bu yükseliş derken ne kastettiğimi size ekranı büyüterek açıklayacağım arkadaşlar. Aslında buna yükseliş demek bence yanlış. Ee, eğer bir saatlik grafiğe bakarsak birazcık daha net bir şekilde görebiliriz bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir destek hattımız var aşağıdan. Bir tane direncimiz var yukarıdan. Ee, böyle çizdik bunları. E, tabii bir de aşağı doğru bir düşüş trendimiz var. Onu da çizersek gördüğünüz gibi bir ayı bayrağı sembolü gözüküyor. E, bu ayı bayrağı sembolü de bizi dibin dibine bin altı yüz bin beş yüz dolar seviyelerine kadar düşürebilecek bir hedefe sahip. Ayrıca bu haberde görebileceğiniz gibi Buterin bir kripto kışının tekrar yaklaştığını söylüyor. Aslında kripto kışı o kadar kötü bir şey değil arkadaşlar. Ethereum'un kurucu ortaklarından Buterin'in söylediğine göre arkadaşlar, e, dijital marketler ve kripto para kullanıcıları bu kıştan faydalanabilir. Çünkü şu anki fiyatlar çok yüksek ve e, gerçekten onları zor duruma sokuyor. Bu cümlede aslında birazcık karışık anlatmış arkadaşlar. Ben size şimdi ne demek istediğini anlatacağım. Kripto ile çok ilgili kişiler, yani bunlardan kastı aslında bir kriptoyu alıp beş yıl, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl elinde tutacak insanlar kripto kışından gerçekten faydalanabilir. Çünkü çok ucuz miktara ben dahil arkadaşlar kripto satın alabileceğiz bu süreçte. Biliyorsunuz şöyle bir deyiş vardır. Eğer ayı sezonunda zengin olabilirsiniz fakat boğa sezonunda sadece zengin olduğunuzu sanırsınız. Çünkü her gün fiyat daha yükseliyor olacak boğa sezonunda. Açıkçası benim düşünceme göre daha derin bir ayı marketine giriş yapacağız arkadaşlar. Kripto kışı demek istemiyorum çünkü bazı insanları korkutabilir. Şimdi isterseniz biraz size tahminlerimi ve beklentilerimi açıklayayım arkadaşlar. Bence arkadaşlar şu an ne kadar yükseliş yaşadıysak yaşayalım haftalık seviyeye çok yakında ulaşacağız arkadaşlar.
Tabii şu an trade yaptığımız değere de bir göz atmak lazım. Şu an tam olarak iki bin altı yüz seksen dört dolar civarında trade yapıyoruz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yukarıdaki dirence bir deneme yaptık. Ee, ama direnç bir direnci kıramadık ve tekrar şu anki seviyeye geri düştük. Açıkçası iki bin beş yüz kırk dört dolar seviyesinde bir desteğimiz mevcut. Ama bu destek o kadar güçlü değil. An-, en güçlü destek ha-, aylık seviyemiz, o da iki bin iki yüz seksen dolar civarında görebiliyorsunuz. Eğer biraz grafiği büyütürseniz, hatta size diğer grafiği göstereyim arkadaşlar, o daha iyi. E, biliyorum biraz karışık gözüküyor ama maviler aylık destekler ve dirençler, yeşiller haftalık destek ve dirençler, sarılar da günlük destek ve dirençler arkadaşlar. Grafiğe baktığımızda haftalık dirençlerin, günlük dirençlerin ve aylık direncin bizi gerçekten çok aşağı doğru ittiğini görebiliyoruz. Ya bu grafiğe baktığımızda aşağıda daha fazla desteğimizin olmadığını görüyoruz arkadaşlar. En yakın destek bu yeşil hat. Yeşil hat da iki bin iki yüz seksen dolar seviyesinde. Ayrıca arkadaşlar az önceki grafiği hatırlıyorsanız iki bin iki yüz seksen dolarlık bu seviye buradaki desteklere tamamen uyuşuyor yani. Ek olarak arkadaşlar benim her zaman yaptığım gibi, e, grafiği biraz büyütüp Fibonacci seviyelerine de göz atmamız gerekiyor. Fibonacci tablosu arkadaşlar grafiği analiz etmek için çok önemli bir araç. Sol taraftan Fibonacci aracını seçiyoruz. Mart iki bin yirmi yani en düşük fiyattan en yüksek fiyata doğru bir, e, tablo çiziyoruz. Gördüğünüz gibi burada destekler ve dirençler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bu iki seviye arasında trade yapıyoruz. iki bin yedi yüz yetmiş yedi dolar ve iki bin beş yüz altmış dolar galiba. Ama aslında bizim için önemli olan şey arkadaşlar, grafiği biraz büyütürsek, e, bu Golden Pocket dediğimiz nokta, yani bu sarı çizgiler gördüğünüz gibi bir sonraki seviye ve bu seviyeler bin dokuz yüz ile bin yedi yüz dolar seviyesi arasında. Bu da bir gelecek hedefi olarak görebiliriz. Bana kalırsa arkadaşlar bunun gerçekten yaşanma ihtimali çok yüksek. E, hatta bu videonun başında konuştuğumuz ayı bayrağı şeklinin de hedefini göz önünde bulundurursak çok daha aşağıda bir fiyat bekleyebiliriz. Onu da size göstereyim hatta tekrar. Gördüğünüz gibi Golden Pocket'tan bile aşağıda olabilir. Her neyse arkadaşlar hemen Bitcoin'e geçelim isterseniz biraz da. Bildiğimiz gibi arkadaşlar Bitcoin ana kripto para birimimiz ve Bitcoin eğer bir ayı sezonuna girerse arkadaşlar bütün market bir ayı sezonuna girecek, Ethereum dahil. Bu yüzden bence Bitcoin'in hareketlerini de dikkatlice incelemeliyiz. Şu an grafikte gördüğünüz gibi otuz dokuz bin dolar seviyesinde trade yapıyoruz. Fakat, e, otuz altı bin dolar seviyesine kadar bir desteğimiz mevcut değil. O seviyenin altında da otuz beş bin dolar seviyesinde galiba aylık desteğimiz de mevcut. Ama bu kadar küçük bir zaman aralığı bizim için gerçekten çok şey ifade etmiyor arkadaşlar. O yüzden haftalık seviyede, haftalık grafikte büyük seviyelere bakmamız gerekiyor. Bu seviyelerdeki destek ve dirençleri de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Grafikte gördüğümüz gibi arkadaşlar iki bin on yedi boğa sezonunun zirvesi yirmi bin dolar. Bence bu seviyede bizim grafiğimizin dip noktası olabilecek bir seviye. Biliyorum arkadaşlar çoğunuz o kadar düşük seviyelere inmeyi beklemiyor. Ama bana kalırsa bu seviyeler, yani tepe, tepeler ve dipler bu grafikteki bence önemli değerler ve göz önüne alınması gereken değerler arkadaşlar. Ayrıca bu grafikte de Fibonacci seviyelerine göz atarsak arkadaşlar bence onlar da bize bir şeyler söyleyebilir.
Ee, şu iki bin yirmideki dipten bir seviye çizersek gördüğünüz gibi altın oran oranımız bizi yirmi beş bin yirmi altı bin seviyelerinde bekliyor. Ee, bu desteğimize de yakın bir seviye. Fakat bu seviyenin arasında hiçbir destek yok. Bu yüzden arkadaşlar eğer agresif bir şekilde buraya bir düşüş yaşarsak bu seviyelerden, şu an trade yaptığımız seviyelerden, e, bunun çok daha altına düşme ihtimalimiz var. Yani yirmi bin dolar seviyesinden bahsediyorum. E, şu an olmayabilir ama er ya da geç olacağını düşünüyorum bu yıl içinde. Grafikteki şekillerden de kısaca bahsedersek arkadaşlar çok net bir şekilde M şeklini görebiliyoruz grafikte. Aynı zamanda bir şekil daha var. Onu da hemen çizelim. Diğer şeklimiz arkadaşlar kafa ve omuz şekli. Ee, gördüğünüz gibi burada bir omuzumuz var. Burada bir kafa var. Bir tane daha omuzu hemen burada net bir şekilde görebiliyoruz. Kafa ve omuz şeklinin de kendine göre bir hedefi var arkadaşlar. Onu da hemen böyle çiziyoruz. Gördüğünüz gibi yirmi iki bin dolar seviyesinde bir hedefi var bu şeklinde. Sonuç olarak arkadaşlar kısa ve uzun vadede bunların olacağını düşünüyorum ben. Unutmadan arkadaşlar Ethereum'a hemen dönelim. Ee, kısa vadede nasıl bir trade yapacağımı size göstermek istiyorum bugün. Bu arada arkadaşlar eğer nerede trade yaptığımı merak ediyorsanız, e, benim kullandığım platform Bybit. Bana göre Bybit şu an en güvenilir kripto para platformlarından biri arkadaşlar. Bu arada kendilerinin üç bin dolarlık bir bonusları mevcut. Sadece siteye para yatırmanız gerekiyor bir miktar. E, bonus olarak üç bin dolar kazanabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar Telegram grubumuzda yaptığım, e, trade'lerin de sinyallerini veriyorum sizlere. Açıklamadaki linkten formu doldurabilirsiniz. Bybit hesabınıza kayıt olmanız gerekiyor, e, bu sinyal grubuna girebilmek için. Formu doldurup e-mailinizi yazarsanız sizi gruba da ekleyeceğiz. Neyse arkadaşlar biraz fazla uzattım. Hemen trade'e geçelim isterseniz. Videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar benim şu an yapacağım trade bu. Ben burada gerçekten kazanılacak bir para görüyorum. Stop seviyesini arkadaşlar aylık ve haftalık dirençlerin üzerine, yani bu seviyeye bir yere koyacağım. Ee, hedefimi de bu yeşil hatta, yani yeşil desteğe doğru bir yere koyacağım. Ee, bu yüzde on beşlik bir kazanç demek açıkçası. Eğer on x kaldıraçlı işlemle bunu kazanırsak arkadaşlar yüzde yüz ellilik bir kar getirisi var. Bence bu gerçekten güzel bir oran. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yarın görüşürüz. Bay bay.